Ben niye bu kadar kötüyüm ya?
Neyse, enayi kafası.
O kafayı da bana ver.
Bokumu ye. Neyse, ellerine sağlık kanka.
Ya nerede güzel oynadım kanka.
Ya bir siktir git, güzel oynuyorsun, çok zorladı.
Zorladım, kazandım anlamına gelmiyor.
Siktir git çocuk, Allah rızası.
C L attım.
Ahmet'i mi?
Hmm. Kestim. Dur Veysi bir v bir bir v bir.
S P geldi ay ay.
Lan.
Ay ay. Payı diye bir S P attı payı gel.
Ha.
Selamlar, ben geldim.
Bekle, hayır beni bilmiyorlar.
Ben uzaklaştırdım adamı.
Abi Ali sıfır birmiş Ali ya.
<laughs> Altına sıçtın değil mi?
Adam etmeyin.
Biz daha çokuz yarraklar.
Yo, adamlar yedi sekiz kişi demediniz mi oğlum bana?
Hayır oğlum dört dört varlardı.
Kanka iki kişi bu arada dalsak keseriz, çok ciddi söylüyorum. Dört kişiyiz.
Ben Yiğit adam.
Lan ben soldakine girdim,
Adam yok.
Fuck bir.
soldakine girdim.
Buff mı?
Ve Defi neredesin?
Aa, arkada Defi Defi adamın arkasında.
Vallahi çok kötüyüm. Bir anda ne olduysa rezil oldum
Beyler kovalayın. Hep beraber. Kovala kovala.
Kovala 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 kovala.
bayağı.
S G S.
Lan amına.
Beyler sal, salan salan şeydir. Şerefsizin önde gidenidir.
Setimi rapleyebilecek var mı?
Yok.
Vardır.
Ay C L'nin çıkması.
Arkadaş.
Tamam siktir et, ben de geldim.
Yine geldim amına koyayım.
Beyler çok iyisiniz.
Anasını.
Dön geri dön geri dön geri dön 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 çık C L'den.
Adamı C L attım, C L attım adama. Adam, ben de atladım.
Çık C L'den.
Alper gel.
Kanka C L'ye niye atladın?
Adamın C L'si değil ki amına koyayım.
Anasını sikerim onun.
Adamın C L'si değil ki.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri Togg. Otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde ben.
Oto, otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri Togg. Otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar milli. Kıskananlar çatlasın, Togg otomobilimize baksın. Togg'un yolundan kaçın, lastiği ayağınıza basmasın. Düdüt düt.
Video çekiyor. Bir de video çekiyor kanka. Eğer kesersek bunu videoya atak, bunu rezil edek.
Küfür etmeseniz mi? Kulaklığım yok hani.
Ay, şey kanka bu bu e, bu Arkadaşları güzel keselim. Doğru evet.
Nerede kanka? Ben görmüyorum.
Üçsün A Q S Q dedi.
Orada, e, ah be.
Üçsün dedi kanka.
üç yüzden sanki siz üç yüzsünüz. Bize on, on liradan ben Tolga kanka V S gittik, bize on iki kişi gelirler. Şimdi burada beni konuşturmasın. Kanka ben de cuma annesi mi geldi? Kanka ben de işte cuma günü namaza gideceğim, cuma namazına. Ama ben genellikle, ya, genellikle işte yaslı maslı kılıyorum evde öyle.
Ya ben de her gün cumaya gidiyorum.
Ben her cuma
Her gün mü?
ben okulda öğle arasında hep cuma gidiyorum kanka.
Aferin aferin, namazını kıl da. O ettiğin küfürler o
Bir rekat kırsan yine şeyin yerini almıyor ki.
Kardeşim olsun. Ben küfür etmem ki oğlum.
Beyler Titan'da White Fight Club mı açsak?
Sadece ağzından, sadece ağzından üç beş par sadece ağzından üç beş parçası kelimeler çıkar. O da öyle abartı değil ha.
Şu an kayıt açık bu arada. Haberiniz olsun.
Video alma şu an, adamlar gelsin öyle al. Al, aldıysan da burayı kes. Bir ve bir atan avra ya.
Keseceğim zaten oğlum.